Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle doktorculuk oynayacağız. Haydi başlayalım.
Ay, çok yoruldum. Bugün gözlerim pek fazla görmüyor. Doktor Aysimanur'a gideyim de bana bir ilaç versin bari.
Hoş geldin.
Merhaba doktor hanım.
Efendim?
Benim bugün gözlerim çok ağrıyor. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Evet, yatabilirsin şöyle. Böyle. Ben göz damlasını açıyorum.
Gözlerime damla mı damlatacaksınız?
Evet ama korkma, yakmıyor.
Evet, çünkü onu biz su doldurduk. Gerçek göz damlası değil.
Evet.
Ben de sıraya geçeyim bari. Çok mu? Kapıyı çalayım bakayım içeride hasta var mı?
Dolu.
Ah, doluymuş. Daha çok bekleyeceğiz.
Yok canım, daha çok da beklemeyeceksiniz. Azıcık kaldı.
Ah, çok az kalmış. Bekleyelim bari arkadaşlar.
Geçti mi gözlerin?
Evet, geçti. Çok iyi geldi. Çok teşekkürler doktor hanım.
Alın bu ilacı alın. Hadi görüşürüz. Gel.
Merhaba doktor hanım. Ben çok hastayım. Çok öksürüyorum. Benim boğazlarıma bakar mısınız?
Evet. Gel bakalım böyle. Şimdi ilk damla damlatalım ondan sonra.
<laughs> Barbie'mizin kıyafetleri nerede acaba?
<laughs> Anne çok komiksin. Hop, gel bakalım şöyle Barbie.
Ah, gözüm kör oldu herhalde. Göremiyorum artık.
<laughs> Damla seni iyileştirecek, korkma. Bu gerçek damla. <laughs> Şaka yaptım, bu su içindeki. Biz bunları suyla yaptık. Gözlerinizi. Kapak nerede ya?
Önünüzde doktor hanım. Bence siz de kör oldunuz herhalde.
<laughs>
Görmüyorsunuz.
Yok canım, doktorlar körleşmez. Dolu.
Ben elma kız. Hala bekliyorum. Yazık değil mi bana doktor hanım? Hadi lütfen.
<laughs> Anne. Dur kapatıyorum şunu. Hı? Gözüm geçtim bakın. Bir geçmiş, geçebilirsin sana. Böyle lollipop ilacı. Gel bakalım şöyle.
Girebilirsiniz.
Merhaba doktor hanım. Ben Elma Kız. Saçlarım çok güzel değil mi?
Evet.
Ay oturayım biraz, çok yoruldum doktor hanım.
Gerçek döksem bir şey olur mu? Olur mu?
Islanır. Aysimanur şu anda kızlar bize soruyor. Gerçek döksem ıslanır mı? Bizim bebeğimiz şu anda bez. Islanabilir Aysimanur.
O zaman kapağını şöyle pısprey de yapalım.
Evet.
Ben pısprey alıp geleyim.
İstersen kuruyabilir ama dökmek istiyorsan anneciğim.
Evet. İstersen ağzına da dökebiliriz göz damlası. <laughs>
Onu biz göz damlası yapmayalım. Onu biz tok tatlı bir şurup yapalım.
Bir göz damlası, biraz tatlısı.
Tamam.
Gel bakalım gözü. Köylü göz. <laughs> Kız gelsene, niye gelmiyor? Allah.
Oh, çok döktük.
<laughs> Gözleri daha çok kör oldu adamın. Kapkara oldu. Kız niye ağlıyor bu? <laughs>
Gözlerimden aktı yaşlar. Ondan doktor hanımcığım.
Yok canım, bence onlar damladır. Sen bana şaka yapıyorsundur. Şöyle kapatalım şimdi.
Evet, artık Barbie eve gitme zamanı geldi. Ay çok yoruldum.
Artık gidebilirsin.
Ben evime gideyim. Evet, evimize gidelim.
Damla!
Lütfen.